Evet, buyur Kamber abicim. Her şey gönlünce olsun. Bütün dostlar burada.
P K K terörüyle ve FETÖ ile mücadelenin unutulmaz isimlerinden emekli kıdemli jandarma albay Kamber Oğur, Cumhuriyet Halk Partisi Başkan Yardımcılığı görevinden istifa etti ve on sekiz Haziran iki bin yirmi üç Pazar günü yapılacak olan genel seçim için milletvekili aday adaylığını Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Binası önünde düzenlenen programda açıkladı. Türkiye'nin bugün bir karanlık ve ekonomik kriz içinde olduğunu ifade eden Kamber Oğur, bu karanlığı aydınlığa çevirmek için yola çıktığını söyledi.
Kamber abiyi bir kez daha tebrik ediyorum. Yolu açık olsun diyorum. Evet, buyur Kamber abicim. Her şey gönlünce olsun. Bütün dostlar burada.
Başkanıma teşekkür ediyorum. Sayın İl Başkanım, il yöneticilerim, Cefakar ilçe başkanlarım, kadın kolları başkanım ama bizi yalnız bırakmayan benim çok uzun yıllardan beri dostum Çetin Başkanım ve hemen uzaktan gelen bir ilçe başkanım da Umut Başkanımı burada sizlerle aramızda olduğu için çok mutlu ediyorum. Şimdi sırası gelince arkadaşlar burada hemen hemen saymaya çalışayım. Soma'dan değerli dostlarım A D D grubu burada. İsim isim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Alaşehir'den kongre üyemiz İbrahim Doğan, Mehmet Doğan ve Halil Gariboğlu ve ismini göremediklerim varsa özür dilerim. Hoş geldiniz, şeref verdiniz arkadaşlar. Her şey sizlerle güzel olacak. Doktorum burada muhteşem şekilde bizi destekliyor. Sağ olsun her zaman. Kadir Kocabaş yıllarca hizmet etti, onun için hizmetine de kendisine de teşekkür ediyorum. Sağ olsun. Burada kadın kollarımız Fatma Ayan var. Ama o özellikle bir daha görev var. yirmi dokuz Ekim Kadın Kolları Dernek Başkanı. Onun için hoş geldi, şeref verdiler. Burada bir Türk Kadınlar Birliği de grup halinde burada. Onları da eşim de içinde hepsini kutluyorum. İyi ki vardınız. Ha, Hamza Başkanım da bu ses yayın düzeni hazırlayan, yapan, onun için eline de sağlık, emeğine de sağlık, kendisine de. Onun ayrı bir özelliği var bende, biraz sonra anlatacağım. Hamza Başkanım bende başka bir şey var. Burada çok saygı duyduğum Burada kadınlarımız var önce başkanım. Salihli Kadın Kolları Başkanı ve ekibine, diğer dostlarıma, Hüseyin Başkanıma hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Aksar'daki güzel insanlar hepsi karşımda. Çok hoş geldiniz, çok teşekkür ediyorum. Burada Ali Aslan kardeşim gelmiş, gö- göremedim. Hoş gelmiş, şeref vermişler. Teşekkür ediyorum. Turgutlu Alevi Kültür Derneği Başkanı Hüseyin kardeşim var burada aramızda. Kendisini tebrik ediyorum. Çok az imkanlarla, imkanlarla güzel bir dernek kurdu. Kendisine de sevgi, saygıyla, emeğiyle sağlık diliyorum. Burada bütün arkadaşlar hepsi isim saymakla bitmez. Hepiniz ismen birbirimizi tanıyoruz. Gerçekten, gerçekten yürekten dolayı temsil ediyorum. Ama benim burada hassasiyetle elini öpeceğim bir kadın var arkadaşlar. Ben Halit Paşa Ortaokulu'nda okurken, biraz sonra okullarımı sayacağım. Bana ufuk olan, annelik yapan, adeta her şeyi öğreten bir kadın var. Resmiye Uysal. Buralarda elini öpüyorum. Herkes belki çok insanın da öğretmenidir. O benim her şeyim, bize annelik yaptı, baktı, gerçekten öğretmenlik de yaptı. Onun hakkını ödeyemem. Bu Türkiye'deki bana ne verdiyse o başlangıcı o vermiştir. Onun için hassasiyetle teşekkür ediyorum. Kendi ailem yakınları var. Onlar baldızlarım, abilerim, kardeşlerim. Onlara da teşekkür ediyorum. Hoş geldin diyorum. Muhtarımıza da hoş geldin diyorum. Burada eşime de bu katkılarından dolayı teşekkür ediyorum. Ama benim bir kardeşim var. Üç yıldan beri hiç ayrılmadı. Şu anda il yöneticisi İsmail Çalışkan'da farklı bir yeri var. Ali Başkanım da burada. Hep beraber burada. Uzaktan gelen Bektaş kardeşim zaten o olmazsa olmazım, nerelerde bilmiyorum. Karşı karşıda göremedim boyunu. Şimdi arkadaşlar fazla yormadan çok kısa sürede ben ben Büyükbelen'de doğdum arkadaşlar. Saranlıyım. Şu anda Saranlı'dan e, en fazla nüfusunda olduğu için onlara da buradan varsa hepsine teşekkür ediyorum. Gördüklerim var, görmediklerim var. Ondan sonra sırayla arkadaşlar ilkokulu orada bir okudum. Daha sonra Halit Paşa'da okudum. Halit Paşa ayrı bir hayranlığım var. İnanın bizi evlatları gibi baktılar. Bazen arabamız gitmiyordu. Hocam da, Resmi hocam da bize annelik yapıyordu. Onun için Halit Paşalılar varsa burada birkaç tane gördüm. Hepsine, bütün Halit Paşalılara sonsuz şükran ediyorum. Arkadaşlar kısa kısa daha sonra tabii Manisa Lisesi'nde, arkasından da bir yıl sonunda büyük bir sınava girdim, Hava Lisesi'ni kazandım. İzmir Hava Lisesi'nde okudum, oradan mezun oldum. Daha sonra Kara Harp Okulu, arkasından Tuzla Teknolojik Piyade Okulu'nu bitirdim. Diğer karacılarla birlikte eşit olmamız için.
Derken Foça Komando Okulu, derken Jandarma Subay Okulu. Bir baktık ki kendimizi askerlerimizin karşısında, Mehmetçiklerin karşısında bulduk. Epey bir oldu. otuz üç yıl onlarla beraber olduk. Ben elli beş yaşına geldim ama onlar hep yirmi iki yirmi üç yaşındaydı. Önce onlar umutluydu. Sonra sonra baktık ki umutlarını götürdüler. Heyecanlarını yitirdiler. Zaten buradaki sonuna sonra anlatacağım. Bütün hedef gençlerim, gençler olmasa hiçbirimiz olmaz arkadaşlar. Hepimizin gençlere bu, bu ülkemizi de korumak için onlara ihtiyacımız var. Arkadaşlar, askerlik hayatım otuz üç yıl geçti. Tam on yedi yıl doğuda çalıştım. Hudut namustur dedi genel başkanım. Ben üç kere çalıştım arkadaşlar. Çaldıran, Yüksekova ve Uludere. Yani genel başkanımızın gidip özel ziyaret ettiği Romacık denilen yerde tam iki yıl yirmi altı ay orada ışık olmadan çalışan, hududu koruyan bir kardeşinizim. Ondan sonra arkadaşlar devamlı iki dört lirada bu o zaman herkes çalıştığı kadar hakkını alıyordu. Biat kültürü yoktu arkadaşlar, liyakat kültürü vardı. Bana bu devlet o zamanlar için demek ki iyiymiş o zamanlar. Bana kıdemli binbaşıyken Muğla Alay Komutanlığı ve Denizli Alay Komutanlığı unvanını verdi. Orada çalıştım. Albayken de Amasya ve Sivas'ta alay komutanlıkları yaptım. Sonra asa, yükselince ne yazık ki tam iyi zamanımızda FETÖ denilen bela geldi. FETÖ bizi ikinci sınıf yaptı. Liyakatımızı aldı. Her şeyi biat ederek elimizden aldılar. iki bin sekiz yılında da arkadaşlar maalesef FETÖ baskısına dayanamadık. Daha doğrusu başka türlü yapacak iş kalmadı. Ayrılarak baktım ki yol artık devletin kurumlarından geçmiyor. Siyasetten geçiyor. Geldim siyasete, atamızın iki eserinden biri Cumhuriyet Halk Partisi. Ne demiş? Cumhuriyeti kurdum. Partimi de kuruyorum, onunla da koruyun demiş yani. Örgütsüz bir toplum hiçbir şeyi korunamaz diye. Ben de atamızın bu güzel eserine, Cumhuriyet Halk Partisi'ne geldim. Yazıldım, kaydoldum. Kalben o, oradaydım ama daha sonra özellikle kaydolarak geldim. Tam iki bin sekizden bugüne kadar arkadaşlar Cumhuriyet Halk Partisi'nin her yerinde bulundum. Bana ilk zamanda benim acemiliğimde, çıraklık döneminde Hamza Başkanım birçok şey öğretti. Burada kendisi çok teşekkür ediyorum ona da öğrettiği şeylerden dolayı. Daha sonra, daha sonra da arkadaşlar devam ettim. Tam on dört yıl her yerde çalıştım. Verilen her görevi yaptım. Biliyor musunuz? En son bir buçuk iki yıl önce Semih Başkanım bilir, yasaklar başladı Covid yüzünden. Gittim bir fırına çırak oldum. Kendi paramı da verdim arkadaşlar, sigorta paramı ve örgütümden kopmadım. Her yerde beraber Semih Başkanımla giderek çalışmaya devam ettik. Şimdi bu dönemde arkadaşlar o günden bugüne kadar maalesef Türkiye karanlığa, her gün biraz daha karanlığa bürünüyor.
Bu şimdi bu işlerin nasıl yapılacağını ve bize programı genel merkezimiz hazırlıyor. İktidar olduğumuz zaman aşağı yukarı her şey hazır. İşçilerimize ne yapılacağını, çiftçiye ne yapılacağını ve hatta her şeye ne yapılacağını adım adım yapıyor. Ve biz de bunu sonuna kadar takip etmekle mükellefiz. Benim demek istediğim şu, eğer ben sizler sayesinde vekil olursam bir şey farklı yapacağım. Çıkan kanunları çiftçi, çiftçi çok geniş bir rakam. Ne var içinde? Zeytincisi var, bağcısı var, sebzesi var, meyvesi var. Hepsinde teker teker görüşerek bilimsel olarak arkadaşlarım da onun onların fikirlerinden alarak bilimsel olarak yaptığım raporları genel başkanıma ve devamında hükümet kurulacağız, muhakkak hükümet olacağız. Onlarla iştirak ederek onu düzeltmek için gayret edeceğiz. Takipçisi olacağız. Yoksa herhangi olan bir şey yaratmak imkanı yoktur. Yani genel merkezimiz ne derse biz bunu daha teferruatlı yaparak devam edeceğiz arkadaşlar. Ben o günden bugüne arkadaşlar hiç kimseden kopmadım. Herkes burada bilir. Kim telefon açtıysa kesinlikle arkasında durdum. Kimi lazımsa hastanedeyse hastanede yardım oldum. Özellikle askeri okullarda defalarca bakın defalarca insan kazandırdım. Şu anda da içimizde birkaç tane gördüm burada yeni okula başlayacak olan. Artık halkın abisi, sizlerin abisi oldum, ufuk oldum, ışık olmaya çalıştım. Daha büyük işler yapmak, ülkemi bu karanlıktan kurtarmak için arkadaşlar ve genç çok çalışarak da ülkemi kalkındırmaya, gençlere iş bulmaya, gençleri okutmaya, gençleri her türlü yardım etmeye kararlıyım. Bir şey daha var arkadaşlar. Gençler, size sesleniyorum. Ben milletvekili olduğum zaman maaşımın tümünü sizlere vereceğim. Hepsini burs vereceğim. Ne demiş şair arkadaşlar? Demir demiri döver, biri soğuk biri sıcak demiş. İnsan insanı öldürür, biri aç, biri tok demiş. Ben de diyorum ki bırakın onları, bırakın onları. Cumhuriyet Halk Partisi Sosyal Demokrat insanı insana sevdirir, onları kucaklayın diyorum. Evet arkadaşlarımız, Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir ilkesi var. Ben buna gönülden hak, hukuk, adalet. Var mı başka bir şey? Ülkede var mı? Kalmadı. Ne hak ne hukuk. İşte hak hukuk uğruna ben yollardayım. Sizler de burada bu mevsimde, bu soğuk mevsimde Ben kardeşinizin yanında olduğunuz için çok mutluyum. Önce tekrar tekrar teşekkür ediyorum hepinize. İnanın gönül dolusu bağ. Zaten hepinizi seviyordum. Daha çok seviyorum, daha çok seviyorum hep beraber. Çünkü ne olursa sizinle güzel olacak. Var mı başkası arkadaşlar? Siz olmasanız ne olur? Ben tek başıma neyim? Herkes tek başına bir şey değil. Onun için bu ülkemin güzel insanları, hak, hukuk, adalet, bir şey daha bizim talebimiz var. Başkanım da burada. Biz bu örgüt olarak hiçbir zaman ben demedik. Biz dedik. Bir şey daha diyoruz. Kesinlikle, kesinlikle bu örgüt biz milletvekili olduğumuz zaman daha rahat olacak. Kesinlikle hak, hukuk, adaletin yanında parti içi demokrasi, hakim huzurunda ön seçim, ön seçim istiyoruz. Ve bunu da avazımız çıktığı kadar da bağırıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi tabii ki biz uzun bir süreçten geçeceğiz. Şu anda seçim süreci başladı. Ama adı konmadı. Her an seçim olabilir. Onun için de bütün gayretimizle, bütün varlığımızla bu seçime el atmak zorunda. Bu ülkemizi karanlıktan aydınlığa çıkarmak zorundayız. Ben de onun için adayım arkadaşlar. Bir daha söylüyorum. Bu ülke karanlıkta, bu karanlığı aydınlatmak bizlerin görevi. Ben de sizin adınıza bu, bu görevi almak istiyorum ve sonuna kadar da bu enerjimi kullanacağım. Hepiniz de diyeceksiniz ki verdiğim oy helal olsun diyeceksiniz. Çünkü bu memleket hepimizin memleketi. Sen ben meselesi değil bu ülkemizde arkadaşlar. Ben fazla sizleri beni anladığınızı zannediyorum. Onun için de gerçekten çok yoruldunuz, geldiniz. Kalbimle selamlıyorum hepinizi. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Yalnız buradan bir de selam İstanbul'a gönderelim. Mağdur arkadaşımıza, İstanbul Belediye Başkanımıza da selam olsun. Arkasında olduğumuzu duyurmak istiyorum arkadaşlar. Bir şey daha söyleyip bırakacağım arkadaşlar. Algı yaratıyorlar. Diyorlar ki seçim yaptırmazlar. Yürekleri varsa yaptırmasınlar. Bu memlekette Yunanlar, İngilizler, bilmem neler bu memlekete işgal edemediler. Hiç kimse işgal edemez arkadaşlar. Kalbimizdeki güzellikler yeter. Elimizdeki silahımız yoksa elimizde taşımız var. Kalbimiz var arkadaşlar. Silah da buluruz biz. Merak etmesinler. Onun için kesinlikle böyle bir şeye tevessül etmesinler. İstanbul'a nasıl vermiyoruz dediler. Aldık mı arkadaşlar? Alacağız, ülkemizi kurtaracağız. Güneşi daha iyi dolduracağız. Ülkemizi demokrasiye boğacağız. Herkes mutlu olacak. Gençler mutlu olacak. Hiç kimse üzülmesin. Yarınlar bizim arkadaşlar. Geçici bir molaydı bu. Akıllandık. Bundan sonra bizim aklımızı kimse alamaz. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Sağ olun, var olun diyorum.
Güneşli günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok teşekkür ediyoruz.
Emekli kıdemli jandarma Albay Kamber Oğur'un açıklamasına Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Başkanı Semih Balaban, Yönetim Kurulu üyeleri Turgutlu Belediye Başkanı Çetin Akın, Yunus Emre İlçe Başkanı Yalçın Arcak, Şehzadeler İlçe Başkanı Hakan Gürtunca, Akhisar İlçe Başkanı Umut Çavuş, Cumhuriyet Halk Partisi Büyükşehir Belediye Meclis Üyesi Bülent Mersinli ve çok sayıda partili katıldı. Peki Kamber Oğur kimdir? Manisa'nın Büyükbelen mahallesinde doğan ve çiftçi çocuğu olan Kamber Oğur tütün tarlalarında büyüdü. otuz üç yıl Türk Silahlı Kuvvetleri'ne rütbeli asker olarak hizmet eden Kamber Oğur, hizmetinin on yedi yılını doğuda gerçekleştirdi. Özellikle P K K terör örgütü, dağ ve kırsal alan yapılanması ve FETÖ ile mücadelesiyle bilinen Kamber Oğur, hudut namustur ilkesiyle Doğu Anadolu bölgesinin en tehlikeli ve terör örgütünün yoğunlukla konuşlandığı Çaldıran ve Hakkari Yüksekova'da uzun yıllar terörle mücadele etti. Kamber Oğur'un özellikle Hakkari Yüksekova'da Jandarma Tugayı İstihbarat Şube Müdürlüğü ve Kayseri Jandarma Bölge Komutanlığı İstihbarat Şube Müdürlüğü görevini yürütürken Türk Silahlı Kuvvetleri'ne yaptığı hizmetler ve faili meçhul cinayetleri açığa çıkarma cesaretiyle Türkiye gündeminde çok konuşuldu. Kamber Oğur, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Türkiye'yi tazminat ödemeye mahkum ettiği Abdullah Canan cinayeti gerçeklerini açığa çıkaran bir Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu olarak tarihte yerini aldı. Kamber Oğur daha sonra emekli oldu ve iki bin sekiz yılında Cumhuriyet Halk Partisi Manisa İl Teşkilatı'na üye oldu. Kamber Oğur o günden bugüne C H P saflarında siyaset yapıyor. Kamber Oğur özellikle gençlere ve gençlerin geleceğine sahip çıkılması gerektiği konusunda yaptığı çalışmalar ve açıklamalar ile de biliniyor.